Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oynamadan önce bir duyuru yapayım. Bugün çektiğim yeğenimi trolledim videosunda sanmayın ki yeğenim çok kızdı. Evet, bana vurdu. Oyun oynar oyunu oynuyordu Roblox. Ben de o, o, yine yirmi altı yirmi yedi saniyelik bir video çekeyim dedim. Yeğenimi trolledim diye. Yani bunu ciddiye alırsanız almayın yani. Almaya çalışmayın. on altı görüntüleme yapmış. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani ben burada kötü bir şey yapmaya çalışmıyorum. Sadece yeğenimi trolledim saydım. Yani şurada bir şey yok ki. Hiçbir şey yok. Yani beni suçlamayın. Bu arada arkadaşlar, bütün videolarımı izlemek istiyorsanız bütün değil de yüklemelere basıp yüklemelere basıp burada bütün videolarım var. Hepsi. Arkadaşlar bu bu video kırk iki görüntüleme olmuş. kırk iki kişi izlemiş ama izleyip de like atmamış. Like atmamış, abone atmamış. kırk üç oldu hatta. Abone ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Geçelim burası. P U B G videosu, videosu istiyorsanız yani önceki P U B G videomu izleyip abone ve like at, at, atacaksınız ve yani o kadar. Sonra P U B G videoları daha çok gelmeye başlayacak. Gelecek. Arkadaşlar bir de yani bir daha söylüyorum.
I'm only here for the trophies.
Şu işi ciddiye almayın yani ben yeğenimi trolledim. Evet, o doğru. O doğru ama yani çok abartı bir troll değildi. Çünkü kendisi de hani videoda böyle bana vuruyor tekmelerle, ben ah şey acıyor ya. Yani yine sinirlendirdim. Yani zaten ablası yanındaydı, bir şey olmaz. Onun için biz konumuza geçelim. Brawl Stars'a. Oyun biraz kasacak çünkü oyunda bir sorun var. Bugünlerde hep böyle kasma sorunu geliyor. Ama internette sıkıntı yok. Herkes de oluyor. Neyse. Neyse. Bu arada dokuz bin kupalara çıktım. Yeni karakterler çıkardım bu arada. Bayağı iyi. Of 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 of. Nasıl kasıyor? Neyse biz maç yapmayalım. Hem o konuyu da konuşacağım. Hem YouTube bilgilerimi göstereceğim. dokuz bin elli iki kupayım. Şu mega kutudan bir şey çıkmadı.
Benim var. Tikim var. Sen de yeni çıktı, Jackie yeni çıktı. Başka ne yeni çıktı? Yani siz görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bir Sport gelecek. Yani çok güçlü bir karakter değil. Sesim az geliyorsa sesimi düze, o ses çok gelmesi için mobilde çekiyorum da mikrofon alacağım, onunla çekeceğim artık. Mikrofon almam. Ama mikrofon almamız için de sizin abone abone ve like atmanız lazım. Arkadaşlar kulüp oluşturuyorum. Bu kulübe herkes katılsın. Burada videosu kapadı. Doruk on kitlesi. Kitlesi. İyi nerede? Ya sığmıyor. Doruk yazdım arkadaşlar. Doruk yazarak şuradan açıklamadım. Haber yazalım. Açık. Tamam. Aile pasportu. Ne? Türkiye oluşturdum. dokuz bin elli iki kupa olacak. Böyle bir şey. Kulüp etiketini de şurada. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradan bir çıkalım. Buradan bir çıkalım. Şuradan bir çıkalım. Nano Live'da canlı yayına geçemiyorum. E, YouTube'da canlı yayına geçmem için onu bilirsiniz herhalde. Bakın canlı yayına geçemiyorum YouTube'da. Bana bunu demek istiyor. Görüyorsunuz bunu diyor. Canlı ya ya yayın yapmam için bayağı şey. Şimdi şuradan size bir daha göstereyim. Yeğenimi trolledim videosu. on sekiz görüntülemeye çıkmış ama like yok. Yani siz bunu ciddiye almayın. Bakın bu. Bu ciddiye alınacak bir şey değil. Boşuna trip yapmayın.
Ama abone olun, like atın.
seksen bine
yirmi görüntüleme ulaşmış bak.
yüz seksen.
Ama ben neye sinirim bozuluyor? Tamam, kimse laf etmedi mesela şu videoya. Ama laf edenler varsa yani şuna duysun, ben kötü bir şey yapmıyorum. Yeğenim, yeğenim zaten troll yapacağımı anlamıştı. Ben gülüyordum, o anlamıştı sen troll yapacaksın, videoya çekeceksin diye. Anlamıştı yani. Bu konuyla ilgili ilgili konuştuk. Bir de biraz video izleyek. Ne izleyek? Hadi ya. Neyse. Bu arada şöyle komik yazacağım. Aa, Azat Nebu'dan komik anlar videosu izleyeceğiz. Azat Nebu'dan komik anlar videosu izleyeceğiz. Azat Nebu'yu tanımıyorum ama izin verir inşallah. İzliyoruz. İyi seyirler.
H Ni Sun Kaisu.
Oha be, o kadar da olmaz. Aha, adam geldi.
Hikayede yanan ben oldum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bir daha söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi. Bay bay.